Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Başarım görevlerinin içinde bugün yepyeni bir ben görevini beraber tamamlayacağız. Görevlerden başarımlara giriyoruz. Burada en altta. Burada en alttakinden bir üstte, hızlı kazancın bir üstünde yepyeni bir ben. Bu görevleri beraber tamamlayacağız arkadaşlar. Bir defa avatar çerçevesini değiştir diyor. Buradan çıkıyoruz. Profilimize tıklıyoruz. Buradan 3 çizgi olan yere tıklayıp düzenleye tıklıyorsunuz ayarlarda. Buradan çerçeve var zaten. Ünvan, bayrak, avatar, çerçeve. Bu çerçeveye tıklıyorsunuz. Buradan işte diğer açtığınız çerçeveler varsa altın, gümüş, platin gibi. Bunlardan herhangi birini değiştirdiğiniz zaman bu görevi tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bir diğeri de bir defa avatarı değiştir. Tekrar profilinize tıklıyorsunuz. Buradan 3 çizgide düzenleye giriyorsunuz. Çerçeve yazan yerin bir üstünde avatar yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. Burada işte normal isterseniz kendi fotoğrafınızı koyduğunuz, yani sosyal medya hesabınız olabilir. İsterseniz normal oyun içi avatarlardan herhangi bir tanesi olabilir. Bunlardan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. Kullan diyorsunuz. O görevi de bu şekilde tamamlamış oluyor arkadaşlar. Yepyeni bir ben görevlerinin içinde sonuncusu da bir defa görünümü sıfırla. Bu da şu şekilde. Burada envanterden görünümünüze girin. Burada işte herhangi bir tanesini seçin. Bunu alın arkadaşlar. Daha sonra yeniden kendi görünümünüze gelebiliyorsunuz. Bunu da aldığınız zaman arkadaşlar o son görevi de tamamlamış oluyorsunuz. Bu görevleri tamamlayarak 10 başarım puanı, 10 tane de gümüş kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım bilmeyen arkadaşlarımızın işine yarayan bir video olmuştur. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler, görüşürüz.